Evet arkadaşlarım, ilk derste fotoğrafları küçültmeyi öğrendik. İkinci derste belgemizi açtık. Üçüncü dersimizde kalıplarımızı ve masterlarımızı oluşturduk. Dördüncü dersimizde bu kalıp ve masterların içine fotoğraflarımızı yerleştirdik. Şimdi beşinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yazıları nasıl ekleyeceğiz? Bunlara bir göz atacağız. Şimdi değerli arkadaşlarım, fotoğrafları dizmeye başladınız. İşte e, dördüncü dersimizde bunları dizdik. Şimdi geldik ya aa ben buraya bir indeks yazacaktım, içindekiler yazacaktım vesaire diye bir şey aklınıza geldi ve arada bir yazı yazacağınız sayfaya ihtiyaç duydunuz. Bu durumda yapmanız gereken basit bir işlem var. Ya şu yok yazanı ya da A kalıp B kalıptan birilerini kopyalayarak şu birinci sayfadan sonra araya almak olabilir. Birincisi bu. E genelde de zaten bir kitap ve kataloğun başında bir ön söz yazılır, bir bilgi verilir. E, ya da yazı, yazı yazılacak e, fotoğrafçının e, geçmişi, özgeçmişi yer alır. E, diyelim ki buraya bir yazı ekleyeceğiz. Dikkat edin, A asıl kalıbına geliyorum. Birinci ve ikinci olan e, iki tanesinin e, kalıbı da alıyorum. Sağlı sollu sayfaları. Mouse'umun sol tuşuna basıp tutup şu birin sağındaki şu beyaz çizgiyi gördüğüm yere getirdiğimde gördüğünüz gibi araya bir tane boş sayfa attı. İstediğiniz kadar boş sayfa ekleyebilirsiniz. Daha sonra yazı yazmak için aralara yerleştirebilirsiniz. Ya da buradaki şu eklediğiniz kalıbı tutup şu dört ile beşin arasını da şöyle şu beyaz çizginin çıkmasını unutmayın. Bu çıktı, bakın buraya aldı. Ya da isterseniz tekrar geri alıp şuraya getirip taşıyabilirsiniz. Şimdi yazıyı nasıl yazıyoruz? Bu sefer buradaki çerçeveyi kullanmıyoruz. Yazı yazacağımızda mutlaka yazı aracını kullanmamız gerekiyor. Yazma aracını alıyoruz. T'ye basıyoruz. Diyelim ki şuradan şu sayfaya bir söz yazacaksınız. Bu sayfaya da e, kendinizle ilgili bilgiyi ekleyeceksiniz. Mouse'un sol tuşuna bastım. T aracıyla bu alanı belirledim. Ve buraya bakın bir tane circle yanıp e, ya, sönmeye başladı. Yani yazı şu anda yazabilirim. Fakat yazı şeyi puntom çok küçük olduğu için küçük yanıp sönüyor. Yazıları kontrol edebilmek için isterseniz öncesinde sağ tıklayarak, yani açtığınız e, yazı yazma aracıyla açtığınız çerçevenin içine sağ tıklayarak yer tutucu metinle doldur diyebilirsiniz. Bunu seçtiğiniz takdirde şöyle biraz büyüteyim, göreceksiniz. Sizin adınıza bir yer tutucu metin doldurur ve sonra da yazabilirsiniz bunu. Ee, başka bir yerden kopyalayıp da alabilirsiniz. Sonuçta burada yazıyı kontrol edebileceğiniz bir yer tutucu metinle doldurur.
Şimdi burada bakın devamında yanıp sönmeye başladı yazı yazma aracımızın işareti. İsterseniz buradan yazının boyutlarını, fontlarını değiştirebilirsiniz. İsterseniz tamamını silip kendi istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Buradaki tercih tamamen sizinle ilgili. Ya da kocaman bir satırla bir cümle yazıp altına isminizi yazabilirsiniz. Yani burada e, tasarımda sınır yok. Şimdi e, buradaki yazıyı yazalım. E, yanıp sönen yere diyelim ki ismini verelim projemizin, Çocuklar ve Bayramlar diyelim. Yazdım. Bakın yazıyı yazdıktan sonra işaretliyorum. Mouse'umla işaretliyorum. iki bin yirmi üç versiyonunda özellikler kısmı sayfaların yanına eklendi. Önceden iki bin on beş versiyonlarında yazıları işaretlediğinizde üst tarafta çıkıyordu bilgiler. Özellikleri tıklıyorum. Şuradaki özellikleri tıkladığımda yazı yazmayla ilgili tüm araçları görebiliyorum. İşaretliyken T harfinden boyutunu büyütmesini gerçekleştirebiliyorum. Bakın çocuklar ve bayramlar istediğim kadar büyütebilirim arkadaşlar. Bunda bir sınır yok. Diyelim ki şöyle kocaman bir çocuklar ve bayramlar yazdım. Yazının karakterini seçiyorum. Minion Pro ile yazılmış. Bunu bir başlık olarak düşünüyorum. Şöyle çocuklar ve bayramları şunla yazmayı düşündüm. Ya da değiştirebilirsiniz. Yani bu da sizin tercihinizle ilgili bir şey. Yazı yazma araçlarının bazı özellikleri var. Şuradaki V A olarak gördüğünüz şuradaki harf, e, harflerin aralarını açar. Şuraya gelerek mouse'unuzun sol tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Şuradan da büyüterek de yapabilirsiniz. Bakın yüz on yaptığımda aralarını biraz daha açtı. Daha iyi görebilmeniz için şöyle yüz elli yapayım. Bakın yazıların aralarını açar. Şu T italik hale getirir. Aşağıdaki T harfi derecelendirme olarak italik hale getirir. Eğer iki yazınızı, şu yazıların boyutunu yukarı doğru uzatır. Şöyle yazıları diklemesine uzatabilirsiniz. İstediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Eğer iki bir sonraki satırda da bir şey varsa, diyelim ki buraya da bir şeyler yazdınız. Her zaman güzeldir dedik. Bakın çok yakın ikisinin arası. Şununla da araları açabilirsiniz. Şöyle işaretlediğimizde şuradaki harflerle boyutunu ayarladıktan sonra şunun da aralarını aşağı yukarı doğru açabilirim. İstediğim şekilde buradaki yazı kontrol araçlarından yapabiliyorum. Diyelim ki şuradaki yazının renkli olmasını istedim. Burada T harfine tıkladığınızda şuradan seçtiğiniz renk, diyelim ki kırmızı olmasını istediğiniz, işaretlediğinizde bu yazı kırmızı olmuş olur. Renk verebilirsiniz. Dolgu vermek isterseniz burada yazımızı gene mutlaka işaretlememiz geliyor. İşaretlememiz gerekiyor çalışabilmemiz için. Kontrol Z yapalım.
T aracımı aldım. Yazı yazma aracımı işaretledim. Diyelim ki bunu kırmızı ve bir dolgu yapmak istiyoruz. Geldim. Kırmızıyı seçtim. Burası tamam oldu. Dolguyu şuradaki dolgu işareti yok olduğu için yapıyor. Bunun altına diyelim ki sarı bir dolgu istedim. Atıyorum. Dolguyu e, seçtikten sonra dikkat ederseniz altına, kırmızının altına sarı bir dolgu oluşturdu. Renklerle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz ama bu e, her zaman güzeldir kısmı. Tabii böyle bir siyah beyaz bir katalogda güzel durmayacaktır. Çocuklar ve bayramları aldım. Şimdi değerli arkadaşlarım, taşıma aracıyla istediğim yere bunu getirip yerleştiriyorum ya da sağ sol tuşlarıyla yukarı aşağı sağa sola istediğim gibi ortalayıp bırakabilirim. Birincisi bu. İkincisi, daha uzun bir metin yazmak istediniz. Buraya da bir kalıp oluşturmuştuk T harfiyle biliyorsunuz. Ee, burada bir yazı yazma bölümü oluşturmuştuk. Bu tarafa geçiyorum. Yani sağdaki sayfaya geçiyorum. Ve buraya e, bir yazı yazmak istediğimi düşünelim. Buraya ilave bir yazı yazmayı düşünelim. Çiziyorum önce alanımı. İşaretledim tekrar. Demin kaldırmıştık onu. Bakın bu sayfada yanıp sönmeye başladı işaretim. Buraya çok uzun bir yazı yazacağım. Metin yazacağım. Yer tutucu metinle doldur dedim. Yer tutucu metini işaretleyip boyutlarını büyütmek istedim ve büyüttüm. Şimdi bakın boyutlarını büyüttüğüm zaman yazının boyutunun bu şekilde olmasını istedim. Şimdi bu yazdığımda yazı bu boyutta çıkacak. Fakat e, benim buradaki yaptığım işlemi fotoğrafın yazısı, yani yazıları büyüttüğüm için şurada görmüş olduğunuz bir artı işareti çıktı. Ve şurada bakın sol alt tarafta kırmızı bir hata diyor. Yani şunu söylüyor. Ön kontrol paneline girip kontrol ettiğimde bir hata diyor. Metinde taşma var diyor. Bu beni uyarıyor. Ha demek ki burada kırmızı bir hata yazısı gördüğümde bunu düzeltmem gerekiyor. Ya da buraya bir yazı yazdınız. Bu yazıyla ilgili bu belgeyi bir yere gönderdiniz. Bu yazı karakteri o gönderdiğiniz yerde açtığınız bilgisayarda yoksa yine hata verir. O karakteri bulmanızı sizden ister. Dolayısıyla yazı yazdığınız karakterler bilgisayarınızdaki olan karakterlerden olması gerekiyor. Ön kontrol paneline baktım, hatamı gördüm. Zaten buradaki şu artıdan bunu anlamıştım. Yazı büyük geldi. Ne yapacağım değerli arkadaşlarım? Şuradaki artıya geliyorum. Buradaki artıyı ya bu sayfayı büyüteceğim, ya yazıları küçülteceğim ya da buradaki bölümü kopyalayıp şuradaki seçme aracını alıp şuradaki artıya gelip tıkladığımda bakın yazının fazlasını aldı ve şu anda mouse'umun ucunda getirip boş bir sayfaya bunu ekleyeceğim.
Gördüğünüz gibi yeni taşıdığım yere sayfayı, bir de bunu açarsak sanırım sığacak. Bakın hala artı yazıyor. Yine tıklıyorum. Kalan kısmını alıyorum. Ekleyeceğim yere getirip şöyle çizerek ne kadar yere ekleyeceğimi de belirtebilirim. Ekledim. Hala artı yazıyor. Fazla büyütmüşüz. Onu da buraya eklediğimi düşünelim. Tabi buraya siz gerçekten bir yazı yazdığınızda ve bu boyutlarda yaptığınızda bunları getirip bu şekilde yerleştirerek sayfa sayfa götürebilirsiniz. Ya da daha önce yazdığınız yazıları kopyalayabilirsiniz. Bakın artı işareti kalktı. Hata yok yazısı çıktı. Bütün yazılarımı yerleştirmiş oldum. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada tabii bu kadar uzun yazı yazarsınız yazamazsınız bilemem. Ama diyelim ki sadece bir sayfa yazacaksınız. Bu boyutta yazacaksınız. Şuraya gelip delete tuşuna bastığınızda siler. Bakın etrafı mavi oldu, siler. Etrafı mavi oldu, siler. Şuraya geldiğinizde etrafı mavi oldu, siler. İstediğinizde fotoğrafları da böyle çok kolay silebiliyorsunuz. Mesela şu fotoğrafı silmek istediniz. Tıkladınız, etrafı mavi oldu, delete tuşuyla o fotoğrafı oradan silebilirsiniz. Şimdi yazı kısmına tekrar dönüyorum. Şöyle büyüttüm. Ben buraya yazacağım yazıyı yazdığımı kabul edelim bu şekilde. İşaretleyerek T aracını alarak yazıya girebiliyorsunuz. Unutmayın. Geldim. Şuradaki görmüş olduğunuz ortala, sağa yasla, sola yasla, iki tarafı eşitle gibi seçeneklerle normal bir Word belgesinde olduğu gibi yazılarınızı kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Buradaki kenar boşlukları vesaire bunları ayarlamayla ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten o kadar da uzun böyle bir metin kitap yazmıyoruz. Yazdığınız bilgileri buraya yazdıktan sonra istediğiniz yerden normal e, girip enterlayarak, geri alarak ya da e, paragraf boşlukları bırakmak istediğinizde tab tuşlarını kullanarak yazınızı istediğiniz gibi koordine edersiniz. İşte diyelim ki şuradan paragraflarınız var. Bu şekilde diyelim ki şuradaki boşluğu istemiyorsunuz. Şuraya girip space tuşuyla geldiğinizde sayfada tanziminizi yaparsınız ve yazınızı bitirirsiniz. Başka bir yazı şeklimiz ne var? İmza atmak istiyorsunuz. Kolay. Bakın bu fotoğrafın altına isminizi yazacaksınız. Yine T harfine geliyorum. Fotoğrafın altına gelip mouse'umun sol tuşuna basarak bir çerçeve çiziyorum. İsmimi yazıyorum. Gılcan Mete Delibay. Yazdım. İşaretledim. Boyutunu ayarlıyorum.
Şuradaki T harfinden boyutunu ayarlıyorum. Yazının şeklini ayarlıyorum. Diyelim ki şöyle bir imza, Magneto diye bir imza karakteri seçtim. Seçtim. Taşıma aracıyla buradaki imzamın yerini tam olarak belirliyorum ve imzamı buraya yerleştirmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar burada imzayı yerleştirdim. Bu imza, bu fotoğrafın altına da imzamı koymak istedim ya da ortak bir katalog yapıyorsunuz ve siz bu ortak katalogda buraya yerleştirmek istiyorsunuz. Taşıma aracını, seçim aracını alıyorum. Gılcan Mete Delibay yazan yere içerisine giriyorum. Alt tuşuna basıyorum. Bakın önce aktif hale getirdim. Alt tuşuna bastım. Siyah mouse'umun takip işaretinin altında bir de beyaz çıktı. Bu mouse'umun sol tuşuna basıp sağa doğru çekersem kopyalar ve diğer sayfaya da getirir. Bakın burada altta hizalı, şurada üstte ve altta hizalı olarak görüyorum. Şöyle ortaladım. Şu yeşil çizgiler, yani şu kenarlarda gördüğünüz yeşil çizgiler birbirleriyle orantısını gösteriyor. Bakın şöyle yukarı aşağı hafifçe gösterdiğimde tam yerini bulmuş oluyor. Buraya da imzamı taşımış oldum. Şimdi buradaki yazıları da yazdıktan sonra diyelim ki buradaki yazıya bir bilgi yazmak istediniz. İlave edebilirsiniz. Hemen şuradan bir T H yine alırsınız. Çizersiniz. Buraya dersiniz ki işte Mardin iki bin yirmi üç dediniz. Küçük geldi yazı birazcık. T harfiyle bunu büyütürsünüz. Yine aynı şekilde yazının boyutunu büyütürsünüz. İsterseniz de şuradaki seçim aracıyla birazcık sağ veya sağ sol tuşlarıyla yerini ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yazı yerleştirmek çok zor değil. Buradaki fotoğrafa kuşlarla ilgili bir yer yazmak istediniz ama bunu dik yazmak istediniz. O da kolay. T harfine basıyorsunuz. Kuşlar dediniz. Şöyle biraz büyütelim, okunacak hale getirelim. Şöyle yirmi punto falan yapalım. Biraz daha büyütelim görün diye. Kuşları işaretledim. Seçim aracına geliyorum. Aktif haldeyken sağ alt köşeye, sol veyahut da diğer köşelerden birine getirdiğimde bunu mouse'un sol tuşuna basıp çevirebilirim arkadaşlar yazımı. Bakın şuradaki düzlem cetveline bakarak tam düz hale getirdim. Tutup sürüklediğimde kuşlar yazısını dik olarak da koyabilirim. Bazı dik fotoğraflarda böyle koymanız da gerekebilir. Ya da buraya bir söz yazmak istediniz. T harfine bastınız. Şöyle boydan boya çizdiniz iki sayfanın içerisine. Yazdınız, dediniz ki işte e, Mardin'de hayat sabah çayla başlar. Kuşlar önemlidir falan filan. Neyse. Şimdi böyle bir karambolden hızlıca bastım. İşaretledim. Yazımın boyutlarını büyüttüm. İstediğim gibi hale getirdim.
Seçim aracını alıp yukarı aşağı tuşlarla istediğim şekilde ortalayıp iki sayfaya birden de yazı yazabilirim. Buraya güzel bir söz yazabilirim. Gördüğünüz gibi yazıları istediğiniz yere, istediğiniz ölçülerde, istediğiniz yazı karakteriyle, istediğiniz renklerde veya dolguları yaparak yerleştirmek çok zor değil, çok kolay. Bunları yerleştirdikten sonra bunlar da işin süsü e, oluyor şeyde, güzel yazılar, güzel yazı karakterlerini Dafont sitelerinden Türkçe Dafont seçerek indirirseniz elinizin altında yazı yazma karakterleri de olursa daha da güzel olur kitabınız. Şimdi değerli arkadaşlarım, bunları yazdık, yazılarımızı yazdık. Burada gördüğünüz bir sürü mor, mavi çizgiler var. Ama bu kataloğu e, dijital web ortamına verdiğinizde bunlar gözükmeyecek. Bunlar sadece bize yardımcı olmak için cetveller. Eğer bunun sade halini görmek istiyorsanız görünüm kısmına geliyorsunuz. Ee, ekran modundan ön izlemeyi seçtiğiniz takdirde bunlar olmadan nasıl olduğunuzu kataloğun, yani kitabın nasıl görüneceğini, açınca sayfaların nasıl görüneceğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ama çalışırken görünümden, ekran modundan normale alarak bu cetvellerle çalışmanız size hizalamalarda birçok konuda yardımcı olacaktır. Yazı yazma şeklimiz bu. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste yazıyı fotoğrafa veyahut da e, fotoğrafın çevresine nasıl yazacağımızı konuşacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.